Değerli İslam Alimi Sultan Baba, 2. Bölüm. Sultan Baba'nın dilinden tarikatların uyması gereken kurallar. İslam'da milliyetçilik olsaydı, Kuran-ı Kerim Arapça indiğine göre Arapları methetmesi gerekirdi. Oysa cahil Arapların yeryüzünde fesat çıkardıklarını söylüyor Cenab-ı Allah. İkincisi, renk ayrımı yapmayın. Siyah, beyaz, sarı diye. Üçüncüsü, mezhep ayrımı yapmayın. Şafi, Hanefi, Maliki. Mezhepler amelidir. Herkes kendi amelinden sorumludur. Bunu bir dava haline getirmeyin. Dördüncüsü, Nakşiymiş, Kadiriymiş, benim şeyhim, senin şeyhin gibi ayrımlar ümmeti parçalayan unsurlardır. İman yolunda mücadele etmek, güzel sözle Allah'a çağırmaktır. Sultan Baba'nın derslerinde en çok dikkat çeken konulardan biri ise iman mücadelesinin Allah yolunda çaba harcamak olduğudur. Hoca Efendi, Kur'an ahlakının bütünüyle uygulanmasının gerekliliğini vurgulamıştır. Daima yapıcı ve toparlayıcı olmayı tavsiye etmiş, en güzel ve en tatlı bir üslupla konuşulmasını istemiştir. Kendisi basın yayın organlarının ümmeti parçalamak için zaman zaman birer menfi propaganda aracı olarak kullanıldığını, onun için önce bu organlara Kur'an ahlakının öngördüğü dürüstlük, samimiyet, sevgi, şefkat, merhamet gibi unsurların hakim olması gerektiğini söylemiştir. Sultan Baba'nın Mehdi Aleyhisselam'a olan sevgisi.
Mehdi ile ilgili Sultan Babam ömrünün son 3 ayı rahatsızlığına rağmen sanki bunu mutlaka yapmam lazım, sanki duymayanlar duysun diye rahatsız olmasına rağmen evinde istirahati terk etmiş. Gelen giden herkese yine dükkanında, oturduğu koltukta gelen giden her ziyaretçisine Mehdi anlatır.
Sultan Baba'nın oğlu Sayın Ahmet Tamgüney, Allah yolunda mücadele edenlerin koruma altında olduğunu anlatıyor.
Ama Allah razı olsun Adnan hocamızdan, o büyük efendim mücahit öyle derdi yani. Onlar her zaman için dua etmiştir, metü sena etmiştir. Adnan Hoca'ya çok büyük bir hayranlığı ve sevgisi vardı ve duası vardı aynı zamanda. Allah ondan razı olsun derdi. Allah onun efendim bu yoldaki gayretlerini inşallah ecrini görecektir dedi. O bizim evladımızdır dedi. Bize onu tanıttı. Bize de sevdirdi yani. Biz tabii tanımazdık, şey yapamazdık efendim. Hatta büyük bir riskti bu yani, kolay bir şey değil. İşte hocamızın başına yani Adnan hocamızın başına gelenleri gördük efendim. Onun etrafındaki o mücahitlerin yan genç delikanlıların sizin gibi yanında olması Sultan Baba'ya ayrı bir şey verirdi, şevk verirdi.
Onlar için de efendim öyle dua etmiştir. Onlar için sayıların artması için dua etmiştir. Efendim ve onların koruma altında olduklarını, yani bugün evet Adnan Hoca'ya zahirde belki işkenceler yapıldı, şu yapıldı, bu yapıldı ama hiçbir zaman için efendim onun yani gayretlerini, efendim azmini kesemeyecekler dedi. Ve hakikaten de öyle bakın, o kadar mesela hakaret gördüğü halde, işkenceler gördüğü halde, aklı hayale gelmeyecek efendim iftiralar yapıldığı halde ne yaptı? Davasından bir milim şaşmadı yani.
Evet abi.
Biz de kendisine işte acizane dua ediyoruz yani şeyimiz bu. Allah onun ömürlerini uzun etsin inşallah.
Amin, amin.
Sordum dağlara, taşlara, kutuplardaki kuşlara. Sordum dağlara, taşlara, kutuplardaki kuşlara. Şu beden mahver olmadan, İmmet Sultan bu canlara. Şu beden mahver olmadan, İmmet Sultan bu canlara. İmmet Sultan bu canlara.